Lanet sensin.
Bu bana bir şey yapacak ya. Eyvah eyvah. Melisa'dan can çalmam lazım. Ölmeyeceğim. Vallahi kestim mi ikisini de lan? Ha ha ha. Öl lan. Bu da ölür. Haha. Gedik havada öldü. Ah be. Vallahi ışınlayı da attım ama. Ah. Bu da öldü. O da ölür mü? Öl. Güzel o da öldü. Nerede bu lan ADC'si falan? Ha oğlum bana vuruyorsunuz. Çıkmam lazım ya. Can çalacak bir şey de yok. Bizimkilerden kaçıyorum resmen. Şerefsizler bana niye vurdunuz lan? Bunu da kesin. Lan manyak da oyun bitiyor. Aa manyağa bak. Vallahi imdat manyak var diye bağıracağım. Git lan.
Benim kemanımın telleri.
Aa. Sola baktım biz koştu koştu öldü. Herkese merhaba arkadaşlar. Mobile Legends'ın yeni videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Granger oynuyoruz. Altın koridorundayız. Uzun zamandır girmedik oyuna biliyorum. Ama <laughs> deneyelim bakalım. Niye gelmediğimi de anlatırım. Yavaştan koridorumuza giderken kanka sen de bir kaydır video beğen, abone ol, bir şeyler yap hemen. İlk kez görenler bir abone olsun.
Kemanlarını çalmaz.
Denk gelenler. Ondan sonra devam edeceğiz. Bundan sonra daha sık gelecek videolar. Onun sözünü vereyim. Her gün olmasa da iki güne bir gelecek tekrar. Onu oturttuk, düzene soktuk her şeyi. Bir de benim bu ayarlarım bozulmuş ya yeni sezona geçince. Geçen sezon yoktu böyle bir şey.
Staccato!
Bunu bir düzeltmek lazım bir ara. Yanımızda Tig var. Tanıdığım kimse yok, tanıdığımız kimse yok bu sefer oyunda. Tek başımıza ama epikler arasında çok zorlanacağımı da düşünmüyorum işin açıkçası.
Uyumsuz bir at.
Şu Melisa'ya bir iki vursaydım iyiydi ya. Bunun da sahibi geldi. Tig şuna bir şey yap be.
Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman kutuma dokunman yeterli.
Güzel. Şu nerede benim? Altına bir vursa mıydım diye düşündüm de. Aha. Tank ölür ya. Tank ölmedi. Valir onu gitti yakala bir şey yap ona. Biz bunu keseriz. Öl lan. Çok iyi. Tertemiz başladık. Çok iyi başladık.
Kutunu sevdim işte.
Aferin lan Tig. Şunları da temizleyeyim hemen.
Staccato!
Yarısı boşa gitti ya kurşunların. Yanlış yerlere bastım.
Şu işi çabucak halledelim.
Bir sesi kapattım. Şunu düzeltmem lazım.
Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Of. Geldim lan geldim. Oğlum ayarları düzeltiyordum ya. Vur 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 vur. Sen de vur giderken. Benim enerji bitti Betik. Nasıl yapsak?
Biraz daha dürteyim ben bunları. Geriden geriden vuralım. Tik yalnız biz bunları var ya yok ederiz kanka. Kevgire çeviririz biz bunları. Ben şimdi 4 alayım. Sen beni bir de o zaman gör. Şunu alayım artık şuraya. Düzeltemedim bir türlü. Güzel. Siz görmüyorsunuz da arkadaşlar orada bir tane kayıt butonu var. Güzel vurdum. Tik sen de kanka yani. Hani bir skill mikil mi atsaydın ya? İyi ben biraz vurdum. Ultim geldi. Şunu biraz dürteyim ben. Bir daha vurayım mı? Ha ha ha. Yeni 4 olmuş Granger çok tehlikeli ya. Kanka öyle gelmeyeceksin, koşmayacaksın üzerime.
Çıkar.
Herkes middeyken ben bu altını toplarım arkadaşlar. Siz nasılsınız bu arada ya? Hiç sormadım edemedim. Nasıl geçti bayramınız? Nasıl geçti günleriniz? Umarım iyi geçmiştir. Benim iyi geçti çünkü onu da belirteyim. Videonun gelmesi sebeplerinden biri de oydu. Şuradan altınımızı da alalım. Neler yaptınız bayramda biraz anlatın ya. Bir yorumları yazın. Neler oldu, neler bitti. Var mı hayatınızda ilginç bir şey? Bu arada istekler geliyor. Olabildiğince geri dönüş de yapmaya çalışıyorum. Geçen en sonki videomda anlatmıştım.
Sanatıma şahit ol.
Ama dediğim gibi istekleri bir mesajla yazarsınız istek attıktan sonra. Kanaldan gördüm falan gibisinden.
Ses tellerim kemanımın telleri olacak.
Geri dönüş yapabilirim çünkü iki hesabıma da çok fazla istek geliyor. Sen ne yapıyorsun burada?
Kıyamet.
Bizim kulemizden burası, gidin buradan. Oğlum az bir canla kaçıyor, onu öldür. Valir bir şey yap ona. Öl lan. Ay çok kötü kaldım ya.
En az.
Valir kankam sen de yani. Biraz bir çabamı gösterseydin. Tik buna saldır. Tik adam burada la. Dön lan şuna saldır. Manyak ruh hastası.
Bu müzik muhteşem.
Geliyorum geliyorum. Ölme orada, az dayan.
İntikamım da öyle.
Geliyorum da. Oradan zaten bir şey çıkmaz ya. Ben gelmesem de kesemez onlar seni. Şu kanalın bir introsunu değiştirmemiz lazım bizim artık ya. Oyunun ortasında o geldi aklıma mesela.
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Aniden. Bir el söyleyeyim de şunu bir değiştirsin.
Kıyamet Senfonisi.
Şu Mobile Legends'da bir şey mi yapsak acaba intro diye düşünüyorum. Kafamın arkasında o var böyle.
Ben asla ıskalamam.
Aha. Lan manyak. Helal olsun artık. Bu da öldü. Öldü bu da. Öl lan.
Kıyamet Senfonisi.
Öl lan. Ultim bitti ya. Şöyle yapsak.
Görünürde.
Tik ne yaptım gördün mü? Vallahi sen de <laughs> koşa koşa geldin arkamdan.
Çıkar.
Niye geldin anlamadım da. Adam beni yalnız bırakmadı. Kulenin biraz hasarını da o çekti. Ben geçtikten sonra.
Öl sen de. Ha ha ha. Takip ettim. Baktım haritadan bu sefer. Çok kızıyorsun sonra haritaya bakmıyorsun diye. Sen mi aldın o altını? Aa manyağa bak. Vallahi imdat manyak var diye bağıracağım.
Ses tellerin kemanımın telleri.
Git lan. Aa. Sola baktım biz koştu koştu öldü.
Mükemmel mermim için mükemmel bir
Kanka benim enerji yok artık. İyi helal olsun. Kendi aramızda hallettik bunu da.
görünürde.
Ne yapıyorsun lan ruh hastası? Alev çatarak geliyor manyak ya. Şunlardan ben biraz can toplayayım.
Ben asla ıskalamam.
Base atmak istemiyorum artık. Bir kere gittik zaten base'e. Base'i de gördünüz. Öldük bir kere. Daha da atmayalım ya. Hocam bir kuleyi yıkacağım. Müsaade edersen.
Uyumsuz bir
Aa. Git lan. Hoş.
kıyamet senfonisi.
Bu bana bir şey yapacak ya. Eyvah eyvah. Neyse adamın can çalmam lazım.
Sanatıma şahit ol.
Ölmeyeceğim. Vallahi kestim ikisini de ben. Ha ha ha. Ha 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 ha. Hayattayım.
Hedef görünürde.
Base atmama gerek var mı? Bir gözle de haritaya bakıyorum. Yok gibi ya. Şuradan falan doldururuz biz canı.
Ben asla
Can çalmam da çok yok ama bir şekilde hayatta kalacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şurada böcek varsa bir de bunu keseyim.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Bu yukarıdakiler de geldi ama iyi yaraladık canı. Sıkıntı yok. Gelene kadar hatta şunu da keseyim ben.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için değil.
Ya bunlar yine iki kişi tik. Benim tankım nerede ya? Git lan. Koşa koşa nereden geliyor? Sen var ya bir ruh hastasın ha Gülü.
Kıyamet senfonisi. Staccato!
Bırak lan beni.
Takımın bir kule yıktı.
Öl artık öl. Sen de öl.
Umut benim
Çok iyi.
en az sanatım kadar mükemmel.
60 stack de biriktirdim Gökkuran'da bu arada. Boşta durmadık yani. 12'ye 1 zaten skor olarak açmışım da. Takım da iyi. Ama şimdi bu Epic Ligi'nde de belli olmuyor ya. 40'a 5'ten adamlar maç alıyorlar.
Görüş alanından çıksan bile mermilerim seni bulup
Biraz da kule yıkmam lazım benim.
kıyamet
Şu Blue'dan kurtulamadım adam. Kabus oldu bana ya.
Düşman kaplumbağayı
Oğlum kaplumbağayı nasıl verebildiniz ya? Karşı tank mid'e gitti aslında. Işınlanmam da var da. Öl lan. Haha. Kabus olduk ya Melisa'ya.
Düşman katledildi.
Ben asla ıskalamam.
Şu minyon dalgası orayı yıkarım gibi hissettim. Gereksiz bir özgüven geldi.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu gideyim şu tankı kesim ya. Kuleye mi alsam? Bilemedim. Orman alayım bari.
Saldır!
Kuleyi alsaydım iyiydi ya. Keşke kuleyi alsaydım. Blue kill alınca kafam karıştı. Buraya kadar geldim. Ver şu kuleyi alalım. Boşa gelmiş olmayalım.
Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan keman topuma dokunman yeterli.
Takım arkadaşın katledildi.
Bak bu tonu sevdim işte.
Burada bizim ADC de buraya gelmiş.
Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur.
Valir vur da alak artık şu kuleyi be. Aha. Çok kalabalıklar. Öl lan. Bu da ölür. Haha. Yedik havada öldü.
Müziğimi böl.
Ah be. Vallahi ışınlayı da attım ama. Ah. Neye çarptım ben? Melisa'nın kalkanına çarptım değil mi orada?
İstemez.
Neyse. Kanka bir iki kule alın bari size. 4 kişi kestim orada. Yuzong da aşağıda gidin var. Yukarıya alın. Mide alın.
Takımın bir kule yıktı.
Bir kule daha açardınız be. Şu kuleyi de alırdınız. Ne onu bari kesin. Bir işe yarasın. Öldüğüm bir işe yarasın bari ya.
Sanatımı bölmeleri son hataları oldu.
4 kill almadan önce sistem atmıştı benim ya. Ne hale geldi. Gökkıran'ın da böyle işte eksileri var.
Çekil.
Benim bu haritanın dizaynını falan değiştirmem lazım.
Kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Çok işim var benim ya. <laughs> Arkadaşlar da gideceğim ayarları düzelteceğim baştan sonra. Niye böyle olmuş, bir grafikleri falan değiştirmişler bu sezon.
Onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım.
Kuleniz saldırı altında.
Oğlum benim kulem lan bu.
Saldır!
İyi vurdum.
Katledildi.
Hadi ölsen.
2'de 2. Bir düşmanı katlettin.
Granger'ı çok seviyorum ben bu Granger'ı.
Mükemmel vergim için mükemmel bir
Güzel hero da işte. Kasması hızlı sadece.
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Buraya kadar.
Valir ölme.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Güzel.
Şu işi çabucak halledelim. Uzun parçalar canımı sıkıyor.
Şuradan bir kule daha alırız. Hep beraber bir vursak şuraya. Yıkılır zaten kendi kendine.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Katlettin.
Tank sıkıntı ya. Nereye kaçtı o? Oh.
Takım arkadaşın katledildi.
Üzerime üzerime koşuyor hala ya. Lan senin ne ara geldi bir daha ultin?
En az sanatım kadar mükemmel.
Of. Yine Vale'ye yakalandım. Vale beni iki oldu kesti artık.
Geri çekil.
Çıkın abi dönün. Adam dönüp dönüp beni kesiyor ya. Ustan kaçarken Vale'ye denk geldik. Vur vur vur. Bizim Valir karşı Vale kadar iş yapsa kazanacağız da. Bizim Valir de biraz dandik.
Kuleniz yıkıldı.
Vallahi verdik mid kuleyi. Alt kule de gidiyor.
Düşman katledildi.
Bu müzik durmayacak.
Kuleniz yıkıldı.
İntikamım da öyle.
Gideyim ben şu yukarı kendi kulemi tutayım bari. Burası bari düşmesin. Yok değil mi? Yok buralarda kimse. Bir de orada baktım bir göz ucuyla da arkadaşlar.
Sadece kendim için savaşırım.
Temiz gibi gözüküyor orası şimdilik.
Başkası için değil.
Üstten bir dalga daha minyon geldi ya.
Saldır!
Sanatıma şahit ol.
Var mı aşağıda? O valeyi bir kesin de gireyim artık rahat rahat. Olduk olmadık yerde ulti atıyor.
Katlettin.
<laughs> Yukarıdaki Gus'a bir tane vurdum, geri döndü adam. Yanlışlıkla vurdum bu arada. Eyvah. Lan vurmayın bana. <laughs> Oğlum bana vuruyorsunuz. Çıkmam lazım ya. Can çalacak bir şey de yok. Bizimkilerden kaçıyorum resmen. Şerefsizler bana niye vurdunuz lan?
İniltilerimle müziğimi bölme.
Vallahi bizimkiler kesiyordu beni bir turda.
Lord'a saldır.
Abi Lord'u nasıl alalım ya şu canla. Git siz saldırın.
Düşman Lord'u katletti.
Vallahi bizimkiler beni kesmeye çalışırken Lord aldı karşı. Tutarız da. Şuradan ben de açayım bari biraz. Nereden gelecek Lord? Buradan mı geliyor?
Ölmek nasıl bir şey merak ediyorsan, keman tutuma dokunmam yeterli.
Burayı tutarım ben. Öl lan. Tamam.
Kıyamet senfonisi.
Vale çok korkutuyor beni.
Bak bu tonu sevdim işte.
Oo, Lord mid'den gidiyor. Şunu alsam mı ben?
Bu kutunun içinde ne olduğunu görmek ister misin?
Şöyle biraz <laughs> maviye vursam, biraz rakibe vursam.
Kıyamet senfonisi.
Bir maviye aldık. İyi iyi. Ultisini attı o ama. Bu da öldü.
2'de 2.
Adımın tadını çıkar.
O da ölür mü? Öl. Güzel, o da öldü. Nerede bu Don ADC'si falan?
İniltilerimle müziğimi bölme.
Dur, az bir yardım edin. Öleceksiniz lan. Lord kesiyor sizi. Yapalım, helal olsun sana.
Hedef önünde. Mükemmel mermim için mükemmel bir israfsın.
Silvan'a gelsen bitiririz ha. Aha.
Kuleniz saldırı altında.
Ah be. Öl lan. Vallahi ölmedi. Silvan sen midi atsaydın ya. Bir işime de yaramadın sen benim. Burada bir tane de vurmadın ADC'ye.
Her birine müzikal bir ölüm yaşatacağım.
Kaç, arkadan geliyorlar kaç.
Sanatıma şahit ol. Kıyamet senfonisi.
Tank sıkıntı ya. Tankı vurmak istemiyorum da.
Katledildi.
Şunları tutayım bari ben. Ultisi bitince onu kesersiniz değil mi siz?
Kıyamet senfonisi.
Cana bak. Şöyle yapsam. Öldüm galiba yine. Üçünü kestim. Oğlum birleşin de şu ikisini kesin siz de. Bak bir de emoji atıyor ya. Lan vur kesersin. Oh. Benim kule mule açın artık ya. Kanser oldum yemin ederim. Dördüncüye öldüm. 30 tane de killim var ama dördüncüye öldüm ben. O çok oldu. Şunu alayım ben.
En az sanatım kadar mükemmel.
Sat.
Bak bu tonu sevdim işte.
Daha mantıklı olacak. Vale çok öldürüyor beni. Bir ölümsüzlük düşündüm önce de. Hareket hızı da lazım.
Sanatımı bölmeleri son hataları olacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Julian.
Geri çekil.
Bekleme ekranı daha fazla kaldın oyundan ya. Yukarıda ADC var da. Nasıl döneceğim ben ona? Giremedim de. Aa, Lord alıyorlar lan, yardım edin.
Kıyamet senfonisi.
Çok vurdu ya. Biraz can çalayım şuradan.
Takım arkadaşın katledildi.
Lord'u alacaklar.
Kıyamet.
ADC'yi çıkarabildim anca.
Mükemmel mermim için mükemmel bir israf.
Güzel darladık da. Çok can topluyor bu ya. Oğlum bunu açar ha kuleyi. Savaşıyoruz orada ama. Bizim takım nerede ya?
Kule yıktı.
Ulan Julian.
Onlar için kusursuz bir ölüm sanatı yazacağım.
Gelecek mi? Gel.
Ben asla ıskalamam.
İyi bunu çıkardım. Vallahi oh rahatladım. Şuradan geri girmem lazım. Güzel. İyi kaçtık.
Görüş alanından çıksam bile mermilerim seni bulur.
Lord geliyor. Lord alo. Oğlum biriniz Lord'u tutsun lan.
Oğlum Lord kuleye dayandı. Alo. Ya ben çıkamıyorum ki savaştan.
Kıyamet senfonisi.
Bunu da keseyim. Lan manyak da oyun bitiyor. Ben şu kuleyi açayım size. Of. Şuna bak, Tigle biz dönüyoruz ya. Kule açacak iki adam döndü orada. Vallahi. Tig ulti at lan.
Uyumsuz bir
<laughs> Of, şu oyunu verdik. Of. Çok zor. Gerçekten çok zor bu lig. Oyundaki en zor lig Epic Ligi ya. Ya orada TV'nin ortasındayız. Ben mi döneceğim ya? Evet arkadaşlar, <laughs> bir maçın daha böylece sonuna geldik. Bir videonun daha böylece sonuna geldik hatta. Şu ayarları falan yapayım ben, sonra bir maç daha atarım. Hatta canlı yayından alırız artık. Canlı yayın açarım. 37 kill alıp maçı vermek helal olsun. Bu sadece zaten ben yapabilirdim bunu. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Oynamamı istediğiniz hero varsa altta beğenirsiniz. Herkese de bir öveyim. Helal lan size. Helal olsun size. Vallahi kaybettik. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.